Deneme 1 2 3. Bu bir test videosudur arkadaşlarım. Evet, makinemiz kırıldı. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Paylaşamadık galiba o videoyu arkadaşlarım. Dün bir Amerika'dan kargomuz geldi. Kargo açılış sırasında içinden çıkan oyuncakla oynarken Ceylin Buse'nin eline vurdu. Olay tam olarak böyle oldu ve her videoda bunu söylüyorum arkadaşlarım.
Evet.
Kamera düştü yere, kırıldı, parçalandı ve o kadar güzel bir kameraydık arkadaşlarım. Güzel derken yani renk olarak çok güzeldi. Şu anda hayırdır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda beyaz beyaz değil, gri gibi arkadaşlarım.
Ya bizim gördüğümüz.
Siyah alabildiğince zifiri karanlık. Çok değişik, enteresan bir görüntüyle karşınızdayız arkadaşlarım. Lütfen affedin deyip açıklamamızı da yaptık. Kalbimizi gönderiyorum ve slime challenge'ımız başlıyor arkadaşlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yazı Tura. Geçen yıl başlatmış olduğumuz Yazı Tura Slime Challenge serisinin bu bir devamıdır arkadaşlarım. Geçenlerde bir deneme yapmıştık. Olmamış, beğenmemişsiniz arkadaşlarım. Ben sanki öyle duydum, doğru mu? Bunun bir nedeni var. Formatımızı değiştirmiştik. Yine efsane geri döndü deyip eski düzenimizden devam ediyoruz arkadaşlarım. Yazı tarafı, tura tarafı. 25 kuruşla üçer kez yazışar turaşar atacağız.
<laughs> Anneciğim efsanesin.
Söyleyemedim. Yazı tura atacağız.
25 kuruşumuzu üçer kez atacağız ve üçer kez çıkan taraflardan 3 malzememizi seçeceğiz.
Hangi taraftan ne çıkarsa, yazı tarafı çıkarsa tutkalsız, sadece yüz maskeli slime yapacağız. Tura çıkarsa da tutkallı, muhteşem güzel pofuduk bir slime yapacağız. Ve yanına da ikişer tane malzeme seçeceğiz. Tabii eğer bu taraf gelirse. Bir tarafta boya var, bir tarafta sim var. Hadi bakalım. Yazı tura slime challenge'ımız başlıyor. İlk olarak ben atıyorum.
Evet. Yazı.
Evet.
Wow!
Nereden bildin?
Yazı.
Evet, yazı. Atışından mı anladın?
Nereden bileceğim anneciğim? <laughs> Nereden bileceğim?
Yazı tarafından ben arkadaşlar işimi garantiye almak istiyorum.
Yani illa tura gelir, yapma.
Tutkalsız. Ya gelmezse?
Ya gelir illa.
Boya mı alsam diyorsun yani? Boya. Ay ne alsam? Hadi gelin çarşıya bir gidelim. Neler varmış? Aa tabii ki tabii ki. Kesinlikle bu taraf ya da bu taraf gelir bir kez daha, değil mi?
Bence de.
Ne alacağım sence?
Beyaz sabun kokulu AKS.
Hayır.
Aa!
Nişasta. Tabii ki nişasta mı kaptım?
Vay.
Hadi bakalım sıra sende. Nişastalı slime'lara bayılıyorum. Zaten yorumlar arkadaşlarımız yazmışlar. Uzun zamandır nişasta kullanmıyorsun. Tura.
Wow.
Görelim. Evet, gerçekten bilmişim.
Tabii ki de ben işimi sağlama alıyorum ve böyle de yapmak istediğim için bu tutkalı kapıyorum arkadaşlar.
Neyse ki benim de alma şansım vardı. Yok mu olsun ya?
Yok.
Yok mu olsun?
Bitti. Ve sen hakkını yüz maskesinden kullanmadın.
Tamam. Bir daha gel.
<laughs> Gelmezse yazı.
Ya bir de gelmezse.
<laughs>
Yazı gelmeli. Yazı gelmeli.
Yazı gelmemeli.
Hop.
Yazı gelmemeli.
Ay atamadım. Olmadı. Havalara havalara attım. Kapattım. Ve tura.
Tura! Woohoo!
Bu son şansım. 2. Bir şansım daha kaldı arkadaşlarım. Eğer yazı gelmezse bittim ben. Bittim. Neyse ki Allah'tan nişasta almışım. Birazcık en azından katılaştıracak.
Neyi katılaştıracak?
Evet. Hiçbir şey yok. Oo, ortak malzeme yok. Tamam, ne alacağım ben şimdi yazdan? Tabii ki tıraş köpüğünü alırım. Alsam iyi mi ederim bilmiyorum.
Anneciğim o tarafta da tıraş köpüğü var. Bence yani sen bilirsin.
Aldım aldım, tamam. Yok yok tamam. Nişasta ve tıraş köpüğü bence ikisi iyi bir ikili olacaklar. Hadi bakalım sıra sende.
Atıyorum. Ve ikinci yazı.
Yazı.
Tamam.
Mutlu musun?
Evet. Mutluyum anneciğim.
Buyur.
Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü senin slime'ını fail olması için yüz maskesini
Hayır, sakın, sakın.
Oyun böyle oynanır arkadaşlar.
Lütfen olmaz.
Hayır aldım.
Böyle bir şey senden asla beklemezdim. Sen de mi Brutus? Evet, herkesi kabul ediyorum. Herkes annene karşı. Herkes annenin taklit eder. Herkes annenin kanalının kapanması için uğraşır. Ama sen de mi Brutus?
Anne.
Arkadaşlar evet, gördünüz değil mi? Buse de bana karşı.
Ya hayır.
Demek ki bende bir sorun var değil mi canlarım? Ama benim yanımda siz varsınız.
Ne alsaydım?
Her şeyde siz varsınız. Nereye baksam sizi görüyorum. Dün akşam 41'e gittim arkadaşlarım. Bir grup arkadaşımla birlikte. Çok fazla vakit geçiremedim çünkü çok vaktim yoktu. Yani siz her yerdesiniz. Hayır, bir kere aldın. Aldın bir kere, asla kabul etmiyorsun.
Aa, senin için yaptım tabii, ver ver ver.
Hayır, asla. Biz öyle şakalara, kuru gürültülere pabuç bırakmayız.
Hadi hadi al o zaman anneciğim, al.
Tamam. Kaç oldu malzeme?
2. Senin son malzemen.
Tamam, hadi bakalım. Belki de bana şimdi yazı gelmeyecekti. Böyle bir toleransını kabul etmem asla.
Anneciğim, sana diyorum ki şu an sana ne gelse slime'ın olacak.
Hı. Bilmiyoruz. Ne gelirse gelecek işte.
Hiçbir şey slime olmayacak ki.
Deneyeceğiz. Şansa artık. Şansa yazı tura slime challenge yapıyoruz bu seçim. Küstüğümü belli ediyorum bu arada sana.
Tura, ne alacaksın slime olması için?
Tura. Evet. Tura gelmiş arkadaşlar. Evet. Hakkımızla şu duş... Bu neydi? Bu bir saç bakım kremi işte.
Saç conditioning.
Saç conditioner'ı. Bunu aldık. Evet, bitti. Acayip küskünüm.
Olacak mı yani slime'ın?
Olursa olur, olmazsa olmaz. Slime challenge yapıyoruz. Şansa yapıyoruz. Hadi bakalım.
Vay.
Gliserin mi alsaydım? Hayır hayır, evet iyi.
Atıyorum. Attım ve kapattım.
Yine tura.
Tura geldi.
Hadi bakalım seç.
Bakalım ne alsam ne alsam. Bir saç şeyim var. Bir dakika önce bu arada su ortak mı?
Borak suyumuz ortak. Evet.
Ha tamam. Bir yüz maskem var, bir tutkalım var.
Evet, iki tür yapıştırıcın var diyelim. Her ikisinden de ayrı ayrı tutkal olabiliyor.
Evet.
Öyle bir malzeme almalısın ki ikisini birbirine karıştırmadan iki ayrı slime yapmalısın. Bakalım, hem de kendi kendine bir challenge yapmalısın.
Aa ne diyorsun, ben anlamıyorum hiçbir şey ya.
Evet. Tamam, anlamazsın.
Gliserin mi diyorsun yani?
Ne istersen al.
Ama ben tura çıktı bana.
Ne alırsan al, elini çabuk tut.
Of ya.
Ben başladım bile.
Tamam, güneş kremi alıyorum arkadaşlar.
Vay canına. Güneş kremi çok...
Bu muydu?
Hayır, tabii ki simdi.
Aa, ben de ne diyorsun diyorum.
Ya.
Hayır tabii ki de.
Altını seçerdim. Birini beyazla yapardım, birini altınla, iki tane altını yarıştırdım.
Hayır.
Bakmayın böyle konuştuğuma. Hiç fark ettirmiyorum size değil mi? Acayip kırgın ve küskünüm. İki tane tutkal almak nedir yahu? Düşmanına yapılmaz değil mi arkadaşlarım?
Ama yani bu bir challenge anneciğim. <laughs> Nişastayla oynar durursun sen de anneciğim.
Evet. Nişastamızı, saç kremimizi. Bakalım olacak mı arkadaşlarım? Tutkal yok, boraks yok. Sadece saç kremi ve nişasta var. Bakalım nasıl olacak.
Oh.
Üzerine biraz da tıraş köpüğü ekleyelim.
Arkadaşlar ben de güneş kremimle tutkalımı karıştırdım. Şimdi üzerlerine yüz maskesi ekliyorum ve rengim muhteşem efsane olacak.
Evet, sanırım slime challenge'ımızın birincisi belli arkadaşlarım.
Sen.
Tabii ki sen. Yani yapmaya çalışıyorum. Böyle bir tarif yok. Eğer olursa zaten arkadaşlarımdan aldığım enerjiyle olur. İşte böyle arkadaşlarım. Tam bir krem şanti kıvamında.
Ay çok güzel oldu. Kurabiye gibi oldu. Anneciğim ben boraks alabilir miyim?
Ya bir de borak suyumuz var değil mi? Bir ben ekleyeyim bakalım ne olacakmış. Benim hiçbir işime yaramayacak ki borak su. Hadi eklemiş olalım. Yani adet yerini bulsun. Bolca nişasta eklemem gerekiyor galiba.
3 malzemeyle yazı tura slime challenge yapıyoruz. Arkadaşlarım burayı dinleyin. Bir slime'ı slime yapan ana malzeme nedir? Tutkal ya da yüz maskesidir. Her ikisini de kaptı ya annesi alamasın diye.
Ya öyle değil mi anne?
Ve ben ilk etapta onu alacaktım, bana aldırmadı ya arkadaşlarım. Lütfen bunları göz önünde bulundurun.
Ay.
Şuradaki i butonunda adalet yerini bulsun arkadaşlarım.
Ama şimdi arkadaşlar adalet yerini bulsun diye de güzel olmayan ya da olmayan bir slime'a oy verecek değilsiniz herhalde.
Ama şimdi sen güzel yaptın diye, haksız yolla yaptın diye de birinci seçecek, şak şak yapacak halimiz yok.
Anne haksız yol ne? Haksız yol dediğin ne?
Bana engel oldun şimdi sen.
Neden istediğim malzemeyi alabilirdim. Bu özgürdüm yani bu konuda.
Şimdi de şov yapıyor. Karıştırıyor slime'ını ve evet. Nişastan bu kadar olduğu için arkadaşlarım olmuyor. Slime denilen şey böyle. Sanki adeta bir krema, bir hani şu kaymaklar olur ya arkadaşlarım, kahvaltılık kaymaklar.
Ya kaymak kaymak.
Onlar gibi bir şey oldu. Yani berbat, hiçbir işe yaramayacak. Fail'ın da fail'ı. Güzel bir karışım oldu. Evet, ben yarışmadan çekilsem var yani, bundan artık bir şey olmaz. En son sen de yap, arkadaşlarımıza göster. Kurtarmak için içerisine bir miktar ne eklesem? Tutkal ekleyeceğim tabii ki. Tutkal ekliyoruz ve bu malzemeleri çöpe atmamak için düzeltiyoruz. Ama arkadaşlarım yarışmayı bu şekilde sonuçlandırdım. Yani tabii ki birinci olamadım. Kaybettim arkadaşlar. Ve sanırım Buse de kaybedecek. Bir türlü olamıyor slime'ı.
Ne oluyor?
Evet Buse yaparsın, sen yaparsın lütfen. İkisi de fail olarak sonuçlanmasın arkadaşlarımız.
Anne.
Güzel bir slime izlemek için geldiler. Olmuyor değil mi? Acaba güneş kremin mi güzel değildi?
Anneciğim bir ilk önce toplanır gibi oluyor. Daha sonra bir cıvıklaşıyor bir cıvıklaşıyor.
Ya işte bu maskenin hatası.
Ha.
Maske error veriyor Buse. Ya senin işte yani.
Ya. Ne?
Yüce Allah işte, adalet bu. Evet.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım düzelt, neyle düzeltirsen, ama ben düzeltebilirim. Arkadaşlarım evet, pes diyorsan pes, bitti diyorsan bitti.
Değil değil dur ben bol bol boraksı ekleyeceğim ona daha fazla.
O zaman biraz daha bekliyoruz. Hadi Buse, hadi Buse, hadi. Yapacaksan yap şu slime'ı hadi. Tamir için bekliyorum burada. Galiba oldu, evet.
Hayır oluyor gibi gözüküyor bak öyle kanma. Ne kadar güzel oldu gibi gözüküyor değil mi?
Evet.
Kandırıyor böyle topluyor falan. Kaseyi falan temizliyor.
Tamam daha ne yapsın ki?
Kandırıcı.
Slime yani bu.
Kandırıcı.
Olması gerektiğini yapıyor.
Sonra ele yapışmaya, cıvıklaşmaya başlıyor. Bir halden hale giriyor. Şekilden şekile giriyor. Arkadaşlar oluyor sanki.
Ya.
Galiba yüz maskesi bol borak su istiyormuş.
Evet. Tamam. Güzel oldu Buse'cim ama daha fazla bekleyemeyeceğim. Ben de slime mıncıklamak istiyorum.
Arkadaşlar bu arada challenge'ımızın son aşamasında benim slime'ım da böyle. Ben şimdi onu biraz daha güzelleştireceğim.
Evet. Benim slime de böyle arkadaşlarım. Şimdi bakın. Tamir edilmiş. Yani fail slime tamir edildikten sonra ne oluyormuş onu göreceğiz. Fail'ın da fail oluyormuş.
Bu arada arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle fail olan slime'ımızı yüz maskesiyle yapmıyoruz.
Evet. Bak yüz maskesi ekleyerek düzeltmedim arkadaşlarım.
Tutkalla yapıyoruz.
Bunda tabii dikkat etmişsinizdir. Ayrıca hatırlatmama gerek yoktu. Evet, borak su desteğiyle slime'ımı yapmaya çalışıyorum.
Boraks suyumuz da ne kadar cansızmış arkadaşlarım. Ne kadar çok eklemek gereği duydum. Buse'ye de öyle oldu.
Evet, çok fazla eklemem gerekti anneciğim.
Çok normalde boraks suyu çünkü ben hazırladım.
Birazcık boraksını az koymuşsun galiba anneciğim.
Ve işte arkadaşlarım, fail olan slime'ımız nasıl da güzel düzeldi.
Şu an duyduğunuz sesler benden geliyor bu arada arkadaşlar.
Tabii canım, benimki hala ele yapışıyor. Hala olmadı. Oldu diyemeyiz. Çünkü onun tutkalı az arkadaşlarım. Biraz daha tutkal ekleyelim. Bembeyaz pofur pofur bir slime elde edelim.
Şu an ses var, görüntü yok diyorsunuz arkadaşlar. Duyuyorum. Birazdan görüntü de geliyor. Hem de efsane bir görüntü.
Karıştırma kasemizi temizlesin. Ve işte arkadaşlarım, onu da yaptı, bunu da yaptı, şunu da yaptı derken bu slime oluverdi. Fail ilan ettiğimiz olmayan slime'ımızı muhteşem güzel bir şekilde kaymak mı desek, kaymak şekeri mi desek?
Ay, çok canım çekti.
Pofuduk bir slime diyemiyorum arkadaşlarım. Ama ha vay canına Buse, ses çıkartıyorum. Sakız da diyebiliriz, evet. Muhteşem güzel bir slime oldu. Umarım renk güzeldir, kameranın rengi.
İnşallah arkadaşlar, şu an tek korkumuz o. Çünkü şu an diyorsunuzdur eminim. Yani ben sizin şu anda aklınızı okuyorum. Madem kameranız kırılmış, bu ne? Neyle çekiyorsunuz? Arkadaşlar yeni kamera aldık. Şu an deneme çekimindeyiz. Bu yüzden deneme çekimi dedik. Ayrıca bunu açıklamayı unuttuk.
Ay evet, videonun başını izleyip de saçmaladığımızı düşünen arkadaşlarım. Çok haklısınız. Kamera yeni olduğu için ilk çekimimiz bu da.
Bu yüzden deneme çekimi dedik.
Tutkal yok, boraks yok olan fail slime'ımı tutkallı ve borakslı muhteşem güzel bir slime'a dönüştürdüm. Bir de rengi olaydı ama renk eklemeyeceğim. Beyaz kalsın.
Çok güzel ya. Kar kar bir rengi var. Aynen, artık ben de oynamak istiyorum.
Peki hadi o zaman şimdi ekran sizin. Buse'nin slime'ının şovunu izliyoruz. Huu, uzuyor, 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 uzuyor ve bakalım şimdi ses şov.
Gerçekten ses şov yaptın. Çok teşekkür ediyorum sana slime'ım. Ya olmayacaksın sandım. Fail olacaksın sandım. Mükemmel oldun. İnanamıyorum olduğuna. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum anneciğim. Hazır gelmişken seninkini de oynamak istiyorum.
Arkadaşlarımıza doğru bilgi aktarmış olalım. Yani bu tarifi uygulasınlar mı, uygulamasınlar mı?
Nişasta sayesinde oldukça katı bir dokusu var arkadaşlar. Yoksa yumuşacık ama.
Ama koton bir dokusu var.
Evet.
Yani ipek gibi de diyebiliriz.
Evet, böyle koton ya da böyle kadife diyelim. Yani ele yapışıyor. Tam bir kaymak ya. Kaymak var arkadaşlar bu. Ama geveze değil anneciğim.
Ve hiç geveze değil, evet. Çünkü artık ben de geveze değilim Buse'cim. Bak bu videoda hiç konuştum mu?
Aa.
Sesimi duydum arkadaşlarım.
Hiç duymadılar.
Sesim hasret kaldı canlarım benim.
Ha.
Hepiniz çok seviyorum canlarım canım arkadaşlarım.
Sen de benimkiyle oyna.
Şimdi veda zamanı, asla oynamam.
Lütfen.
Senin hayır, havalı slime'la ne oynayacağım?
Al. Al.
Altınmış. Benim kaymak slime'ım bana yeter.
Ya bir al oyna ya.
Neden, bir şey mi var?
Hayır al, merak ediyorum beğenecek misin ya.
Wow. Evet, kopan.
Bunu arkadaşlar her slime'ı eline aldığında kopan demese yani olmaz. Arkadaşlar her slime kopar, bunu anlasın artık.
Şimdi veda zamanı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın.
Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.